Figen! Kız! Neredesin sen?
Ya Mirat abilerin gitmesini bekledim.
Aa, niye ki?
Ya dün o kadar olay olmuş. Şimdi Ece bir laf eder falan.
Küçük Çiyan da mı arabadaydı?
Ece. Mirat abi, Deniz abla.
Allah Allah. 2 kilo da toz şeker al. Vezir parmağı yapacağım.
Olmaz öyle şey. Daha kaç aylık evli ki bunlar? Niye ayrı yatsınlar?
Ay ben mi uyduruyorum kız Cemile abla ya? O çiyan gözlü gözüyle görmüş. Benim Figen'e söylemiş. Bırak. Hı. Tut.
Kız Fikriye. Sen sus istersen. Laflar yüzünden neler oldu hatırlıyorsun değil mi?
Tamam kız Cemile abla. Ben konuşmuyorum. Sen söyle bugün günlerden ne?
Pazar.
Ha. Şimdi Selma evde. Tamam mı? Senin Beyba evde. Küçük Spa evde. Deniz Hanım'la Mirat Bey nerede?
Nerede?
Beraber gezmeye gittiler az önce. İki gözümle gördüm. Ya böyle susup kalırsın işte. Ama ben konuşmuyorum. Çünkü ben büyük sözüme tövbeliyim. Büyük yemin ettim. Ağzımdan laf çıkmayacak. Ama sen benim dediğime geleceksin Cemile Sultan. Kız Cemile abla, sen bu Mirat'ın annesini iyi tanıyordun değil mi?
Hı. Aa, tanımam mı? Gelin geldiydi şura. Pek asil kızdı. Yavrum kadersizmiş. Ah ah. İyiler erken gider hep.
Giyimi kuşamı nasıldı?
Pek güzeldi. Düşünebiliyor musun? Şapka takardı o devirde. Artist gibiydi maşallah.
O şapkasıyla uyumlu böyle eldivenleri falan da var mıydı?
He. Siyah ipek eldiveni vardı. Kocası ecnebilerin gemisinden mi almıştı ne? Pek de yakışırdı.
Ben o eldivenleri gördüm kız Cemile abla. Deniz'in elinde. Mirat takmış herhalde. Elleri incinmesin diye. Ütü yapıyordu. Ben sana söyleyeyim kız Cemile abla. Bu Mirat'a aşık oldu bu Deniz'e. Bugün ya da yarın. Deniz de aşık olacak buna.
Bir şeyi 40 defa deyince olurmuş biliyorsun değil mi? Devam et sen daha.
Allah korusun da abla. Benim kalbime doğan bu işte.